Gidiyorum. Gidiyorum sevdiğim. Ardımda sana bulutlar dolusu yağmurlar bırakarak. Damla damla her yağmur yağdığında ardında dökülen gözyaşlarımı hatırlayacağını umarak, gözyaşlarımı içine akıtarak gidiyorum. Gidiyorum bir tanem. Ardımda sana dalga dalga masmavi denizleri bırakarak. Özlemim kapını her çaldığında sahile gelip masmavi dalgalar arasında beni bulacağını umarak. Sana olan sonsuz hasretimle gidiyorum. Gidiyorum yüreğimin sevdiği, ardımda sana milyonlar yıldızlar bırakarak. Her gece uyumadan önce gökyüzüne bakarak, seni düşündüğümü, hatırladığını umarak, senden çok uzaklara gidiyorum. Gidiyorum gönlümün yareni, ardımda sana unutulmaz anılar bırakarak. Hasret ve hüznün gönlünü her sardığında, anılarımızda buluşacağımızı umarak, çaresizce hüzün dolu yüreğimle gidiyorum. Gidiyorum sevdiğim, ardımda sana yüreğimi bırakarak gidiyorum, gidiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar bu güzel eski şiirimi dinlediğiniz için. Bir dahaki şiir dinletisinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.